Sevgili YouTube, hoş geldiniz. Death and Taxes'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evde bir düşünceler var, bir tane de kutumuz var. Kötü bir şey olmadığında insanların düzenlediği geçit törenlerini biliyor musun? Ne insanı? Hiçbir şey olmadığında üzgün, kızgın, korkmuş hisseden insanlar. Bunun geçit töreniyle ne ilgisi var? Hiçbir şey. Durgunluk mu? Durgunluk. Ölüm mü? Yoksa hiçlik bir dengenin tatlı gülümsemesi midir? Allah Allah, sürekli <laughs> bir mesaj yığınındayız ya. Ofise gidelim bakalım. Ha, stres çarkı almıştık böyle. Çevir. Döndür beni bebeğim diyor. Dön. Güzelmiş ha, eğlenceli. Evet, bakalım bir dünyanın durumuna. Her şey çok iyi. Barış, dünya, ev. İnsanlar bayağı iyi. Güzel. Evet, günün haberlerine bakalım. Karga haber. Deneysel araştırma tesisindeki karantina kaldırıldı. Bilim adamları ailelerine yeniden kavuşmaya can atıyor. Güzel. Milis lideri bir ayı tarafından parçalandı. Oo. Özel şoför ziyaret eden diplomata suikast düzenlemeye çalışan saldırganlardan kaçmayı başardı. Çok iyi. Teknik kardeşler. Yapay zekada büyük bir başarım çok yakın. Transglobal AŞ'nin kurucusu söz veriyor. Askeri ve sanayi kompleksi ilk kadın CEO'larına sahip olarak çağdaş sorunlara çözüm buluyor. Peki. Ve mesajımıza bakalım. Dikkat etmen gerekiyor. Hassas bir konu hakkında bilgi aldım. Senin bunu halledebileceğine güveniyorum. Her zamanki gibi. Günün kotası. 5 insan ölmek zorunda. Bir insan bağışlanmalı. Bu oldukça önemli. Not. Doğru insanı sağ bıraktığına emin ol. En iyi olduğun şeyi yap. Kader. 6. Elimizde 6 kişi var ve 5'i gidecek. Bir kişi çok önemli olmalı. J.B. Solomon. 26 yaşında şarap garsonu. Şaraplar hakkında her şeyi kim bilir? J.B. büyük ihtimalle bilmez. Üzüm çeşitleriyle şaraplandırmanın diğer yönleri arasındaki küçük farkları öğrenmeye üşeniyor. Son zamanlarda J.B., başsız binicinin onu şehirde takip ettiğini iddia etmeye başladı. Haydi, bu başsız binici ikinci şey oldu. Peki. Reşida, 37 yaşında diplomat. Büyük bir ekonomik çöküşten kurtulan bir ülke olan Kartenya'nın temsilcisi Reşida. Devlet ziyareti için Kozmopolis şehrinde. Karşılıklı yarar sağlayan bir anlaşmaya müzakere etmeye geldi. Belediye binasına götürülürken aracı şoförünün engellediği olası suikastçılar tarafından saldırıya uğradı. Bu haberlerde şoförün kurtardığı kadın. Peki, bunu şöyle bir alalım. Diofenia, 40 yaşında CEO. Einer ailesinin son varisidir. Aile, güvenlik sağlamaya neredeyse 100 yıl önce ilk Gözlem C danışmanlık firmasıyla başladı. Zamanla bir dizi fabrika edindi ve şimdi güneş vuran güvenlik hizmetleri olarak bilinen silah tedarikçisi bir holdinge yükseldi. Şimdi bu bize mi çalışır, dışarıya mı çalışır? Büyük bir soru işareti. Bunu da şu diplomatın yanına alalım. Bruno, 32 yaşında paralı asker. En çok parayı verene çalışmaya her daim hazır bir para göz. Şu anda devlet sözleşmesiyle güvenlik servisi vererek Feriden'da görev yapıyor. Sert davranıyor ve savaş alanında düzgün nasıl davranılacağına dair bir eğitim almadığı gerçeğini saklamaya dünden hazır. Tamam, bu da çok mühim değil. Bunu da gönderebiliriz.
David, 34 yaşında BT mimarı ve AI araştırmacısı. Yani yapay zeka ve bilişim teknolojileri mimarıymış. Akıllı saatler ve dijital ev asistanları gibi yüksek teknoloji ürünü araçlar üreten Transglobal AŞ kurucusudur. David, son 5 yıldır algoritmaların ve yapay zeka araştırmalarının önde gelen destekçisi oldu. Abi bu adam da iyi ya. Bunu da yukarı alalım. Zygmunt, 25 yaşında işsiz. Mevcut tüm aktivitelerden Zygmunt sadece TV izlemeyi, bilgisayar oyunları oynamayı, bira içmeyi ve pizza yemeyi sever. Hiç canlı yayın açmadan. Annesiyle birlikte yaşıyor ve hayatta dünya kaynaklarını boşa harcamaktan başka bir görevi olmadığını iddia ediyor. Tamam, seni de göndeririz. 3 kişi seçtik. Şimdi bunlardan ikisinden birini seçmemiz lazım. Işık işe yarar mı? Abi ışık yardımcı ol be. Hepsini aynı şeyi gösteriyor. Aa, öldür ya da bağışla deyince de bir şey göstermiyor. Soru işareti koymuş. Peki şöyle bir şey deneyelim. Çok güzel. Mesela burada bunu öldüreceğiz. Dur. Ne değişti? Ne yaptın? Heh, tamam güzel. Burada görebiliyoruz. Bitki, ekonomi ve barışı sağladı. İnsanlar biraz eksiye düştü. Tamam. Paralı askeri gönderince ne olacak? Ne oldu bunu öldürünce? Barış sağlandı. Tamam peki. Şarap garsonu. Bakalım bu ne getirdi? Ekonomiyi biraz düşürdü. Ama insanlara iyi geldi. Tamam. Şimdi şu ışığı bir kapat. Şimdi önümüzde 3 kişi var. Bunlardan en önemlisini seçmemiz lazım. Çünkü bir kişi yaşayacak bunlardan. Diplomat var. CEO var. Ve David var. Şimdi silah tedarikçisi de soru işareti. Çünkü bu kadın silah tedariği yapıyor. Yani bizim yararımıza mı değil mi çok büyük soru işareti. Bu kadına çok arada kaldım. Yani işimize de yarayabilir, yaramaya da bilir. David yapay zeka ve BT mimarı. Bence bu CEO'ları gönderelim. David yaşasın. Diplomatla CEO'yu gönderiyorum. David'i de bence bağışlayalım. Bakalım ne etkileri olmuş. Diplomat ne oldu? Barış ve ekonomimiz azalmış ama bitkilerde artış var. Peki. Bu kadını öldürünce barış ve bitkiler arttı. Ekonomimiz biraz düştü. David'i yaşatınca ekonomimiz şahlanmalı bence. Ekonomi artmış, barış düşmüş. Bakalım. Şu an insanlık ve ekonomimiz ekside gözüken. Tamam. Peki. Fax'ı çek bakalım. Yukarı çıkalım. Patron gene yok, kedisi var. Ofiste etrafa baktığında Lady Pawdington'ın masada sırt üstü uzandığını görüyorsun. Eski moda telefon yerleştiğin sırada yeniden çalar. Bozuk sesle gelse de tanıdık bir ses duyuyorsun. Ölüm, ah, yaşadığım eğlenceye inanamazsın. Ofisin monotonluğundan ne dönüşüm ama. Neredeyse her şeyi değerli kılıyor. Ama, evet, beklediğin gibi senin günlük özetin. Fakat hala bu meseleyi kendime yükleyecek gücü bulamıyorum. Evet, gidebilirsin. Haydi.
Paramızı da verdiler. Para çık mı? Para çık. Kadınla konuşamıyorum. Bununla da konuşamıyorum. Barmenle biraz konuşalım. Ah genç ölümcük. Gözümü memnun etmek için mi döndün? What? Peki gidelim. Konuşmak istemiyor herhalde bizimle. Buradan parayı alalım ya. Madeni parayı. Tamam, buradan çıkalım. Ve günü bitir. İşte girelim bakalım. Paramız nerede? Ne kenarına düşerse? Aa, yazı tur atabiliyor muyum? Bir dakika. Gerçi paramız da yok. Diğer paralarla da atılıyordu sanki. Ne güzel yazı tur atarız bunun artık. Kimin kalıp kimin gideceğini. Haberlere bakalım. Karga haber. Arızalı elektrikli ekipmanın neden olduğu evde çıkan yangın bir gencin hayatına mal oldu. Yarının bilimi. Araştırmacılar çok sayıda bilinmeyen taraflara erişim verilen Transglobal AŞ ürünlerine sayısız sırlar buldu. Paralı asker ekibi helikopterle bir dağın yamacına düştü. Ölü sayısı 3 olarak doğrulandı. Ekonomist. Güneş vuran bugün CEO'sunun bir drone'un tutukluk yapması sırasında yanlışlıkla vurulmasıyla borsada büyük bir darbe aldı. Karga haber. Önceki suikast denemesinden kaçtıktan sonra Kartin diplomatı otel odasında zehirlendi. Peki. Evet, talimatlara bakalım. Bugün gayet basit ölüm. Sanki dünyayı büyük bir sakinlik sarmış gibi. Bugünlük çok ölüme gerek duymuyorum. Günün kotası. İki insan ölmek zorunda. Yeni keşifler bekliyor. Kader. Kader var ya fingir fingir geziyor ha. Biz de burada <laughs> ofisteyiz. Holland Negan. 30 yaşında hırsız. Bir keresinde sıradan bir hırsızlık sırasında Holland, tatil yapan ailesi tarafından istemeden geride bırakılmış bir çocuk tarafından saldırıya uğradı. Bu olay onun sakin günleri çok daha fazla takdir etmesini sağladı. Genellikle arkasında temiz bir ev bırakır. Hatta bazen bulaşıkları bile yıkar. Peki. Seni şöyle alalım, hırsızmışsın. Marie, 27 yaşında mimar. Marie, tamamen bugünle ilgilenen ve geçmişi çoktan unutmuş birisidir. Birkaç yıl önce kuzey noktasındaki buzulun yakınında yaşamak için oraya taşındı. Marie, her zaman dağcılığı, fotoğrafçılığı, heykeltıraşlığı ve modern dansı sevmiştir. Çok güzel yaşam dolu, bunu direkt bağışlarız. Benoit, 55 yaşında, çevrim içi kumarhane operatörü. Kumar oynamayı seven ancak kumar oynamak için evden çıkmak istemeyen insanları cezbetmek için bir internet sitesi kurdu. Elbette tüm oyunlar hileli ve son derece bağımlılık yapıcı. Her yaştan ve sosyal çevreden insana, hatta çocuklara bile hitap edecek şekilde tasarlanmış oyunları mevcut. Sen direkt, sen de gittin. İki kişiyi seçtik bile, çok kolay oldu. Hayvot, 19 yaşında dublör. Fiziksel olarak çok aktif bir şekilde büyüdü ve her zaman tehlikeyi ve güvenliği eşit derecede sevdi. Bu yüzden film dublörlüğünde kariyer yapmaya karar verdi. Son zamanlarda gişe rekorları kıran bir aksiyon filminde ünlü bir film yıldızı için dublör olarak işe alındı. Tamam, sen de yaşayabilirsin. Tamam, bunları gönder direkt. Hatta bunların da etkisine bakalım yine. Mesela çevrim içi operatör. Bu şimdi kumarhaneci. Şunu bir basalım.
Bakalım nasıl bir etki verdi. Aa, ekonomi düzeldi. Güzel. Bu da hırsız. Hırsıza da bas. Ne oldu? Barış sağladı. Güzel. Bağışlıyorum seni. Mimarı bağışladık. Mimar ne etkiye verdi? Oo, mimara bak. Ekonomi, doğa, barış her şeyi sağladı. Peki. Bir sağlığı toparlayamadı. Dublöre bakalım. Dublörü bağışlayınca doğa biraz düştü. Ekonomi ve sağlığımız yükseldi. Peki. Şu an her şey pozitifte. Çok güzel. Bunda bir ses seda var mı? Bunda yine aynı şeyleri yazıyor. Peki. Evet, bunları da faksla. Yine kedi vardır, gelmemiştir bizim patron. Patron gelmiş. Nasıldı? İyi gezdin ha. Ölüm. Tekrardan hoş geldin. Şakaları bir kenara bırakıp her zamanki gibi Angara'ya dönsek nasıl olur? Ne oldu bir anda, ne değişti? Peki. İstenen profillerin tam miktarını görüyorum. En azından birileri görevini yapıyor gibi görünüyor. Ne oldu ya? Pardon, sizi bir şekilde rahatsız mı ettim? Sen mi? Hayır ölüm. Etmedin. Ben neden soluğum? Çünkü üst yönetimin kalanı bana ani izin almanın hedeflerimiz için zararlı olduğunu hatırlamanın gerekli olduğunu düşündü. Aa, çünkü önemli araştırma yapmak için birkaç gün ayırdığımdan beni azarlamayı düşündüler. What? Çünkü hatırlatıldığı gibi söz şimdi nasıldı? Hayatta hiçbir şey bundan daha kesin değildir. Ölüm ve vergiler mi? Evet, aynen öyle. Her türlü işimi nasıl yapacağım konusunda bana ders vermeleri gereken sinir. Bana her gün yaptığın gibi değil mi? Hadi lan dedim. Ya sessiz kalırsın öyle. Oldukça rahatsız edici değil mi? Evet patron. Ah, önemli değil ölüm. Bunu senden çıkardığım için özür dilerim. İyi geceler. Haydi, yanlış anladın lan. Ben o <laughs> manada demedim. Neyse, görüşürüz patron. Bar kapalı. Burada ne var? Takmaya paramız yok. Balkabağı almak istemiyorum. Davy Jones'u seviyorum. Buradan çıkalım. Tipimiz çok tatlı ya. Evet, günü sonlandır. Ve ofisimize inelim. Bakalım dünya ne alemde? Her şey pozitif, çok güzel. Ve günün haberleri. Yetenekli genç mimar anıtsal sürdürülebilir sauna büyük ödülünü kazandı. Sauna yapmış peki. Çevrim içi kumarhane geliştiricisi sabah sandviçi boğazına takılmış bir şekilde evinde ölü bulundu. Okey. Kültür dergisi. Ölme sanatı anlam, olay örgüsü ve karakterler açısından çok az şey sunuyor. Ancak aksiyon düzeni ve akrobasi mükemmel. Modern sağlık. Dublör, insanları daha sağlıklı bir yaşam tarzına teşvik ediyor. Karga haber. Hırsız, bir içeri sızma sırasında korkunç derecede karmaşık tuzaklara rastladı. Ciddi kafa travması sebebiyle hayatını kaybetti.
Ya böyle hırsızlık yaparsan öyle olur. Mütevazi bir şekilde özür dilerim ölüm. Pekala. Durum şu ki faks dağıtım sistemimizde her şey birbirine girdi. Bugün içgüdünü dinlemelisin. Evet, içgüdülerin, değil mi? Çünkü sen bilirsin, bir iskeletsin ya hani. Günün kotası, akışına bırak. Güle güle, kader. Bize direkt her şeyi bıraktı. Peki, hallederiz. Alina, 30 yaşında taksi şoförü. Malina, taksi mafyası savaşının tam ortasında kaldı. Lastiklerini kestiler, arabasını bir trafik işareti direğine zincirlediler. Ön camı boyadılar ve arabasının içini köpükle doldurdular. Şimdi uygulama tabanlı bir araç paylaşımı hizmetine katılmayı düşünüyor. <laughs> Buna tam destek. Boşver taksiciliği, böyle bir paylaşımlı hizmete yönel, bence de mantıklı. Seni direkt bağışlıyorum. Oliver, 29 yaşında kimlik hırsızı. Oliver gençken ve ailesi sefalet içinde mutluluğu bulmak için mücadele ederken oyuncak çalmaya başladı. Büyüdükçe yaşam koşullarını iyileştirmek için sıradan bir dolandırıcı oldu. Ancak bir süre sonra bu çabasının boşuna olduğunu gördü. Hak ettiği hayatı bulma arayışında bir kimlik hırsızı kimliğine büründü. Yazık be. Seni bir arada bırakacağım. Ivo, 39 yaşında barmen. Ivo dünyanın en iyi barmeni olmak istiyor. Sürekli şişeleri döndürerek ve çeşitli sıvıları ateşe vererek müdavimlerine performans sergiliyor. Henüz bir performansı bir şeyleri kırmadan bitiremedi. Ancak bu hayali hala devam ediyor. Yani bu adamı bağışlarsak etrafı yakıp yıkabilir. Birazcık soru işareti. Seni şöyle şu tarafa bırakacağım. Şu soru işaretleri burada kalsın. Bunu direkt bağışlayacağız. Stuart, 32 yaşında şarkıcı ve şarkı yazarı. Yıllarca süren sıkı çalışmadan sonra hala bir mola vermeyen bir şarkıcı ve söz yazarı. Orijinal materyali insanları tutmuyor. Bu yüzden Kont olarak da bilinen ünlü şarkıcı Keta Sisip'in taklitçisi oldu. Kariyerleri yükselişte gibi görünüyor. Yani bu adam da öyle çok büyük bir sıkıntı değil. Bunu da buraya koyalım bakalım. Joel, 35 yaşında biyokimyacı. Kırsalda doğdu ama üniversiteye gitmek için büyük şehre taşındı. Rock konserlerini ve barları sever. Ancak geçmişte madde bağımlılığı sorunu nedeniyle ziyaretçilerin sayısı azaldı. Tavuk gribine çare bulmaya çalışıyor. Yani bu adam belki hayatını toparlayabilir. Biz bir şans verelim bence buna. Ama bir dakika ya. Şimdi bu adam birazcık sıkıntı. Niye diye diyeceksiniz. Tavuk gribine çare bulmaya çalışıyor. Şimdi bu adamı öldürürsek bu salgın da yayılabilir, yayılmaya da bilir. Çok büyük bir soru işareti bırakıyorum sana. Bunu da buraya koyalım. Christoph, 35 yaşında podcastçi. Parçanın diğeri olan Christoph, arkadaşla birlikte din temalı bir podcast'te pislik olmaya çalışmadan ev sahipliği yapıyor. Hayat boyunca kıkırdar, her an yapmaya hazır tuhaf bir şakası vardır. Podcast yapmadığı zamanlarda Warangers Ring adı altındaki bir güreşçidir. Yani bu adamda da çok büyük bir sıkıntı yok.
Bunu da bağışlayabiliriz. Omar Al-Amir, 70 yaşında emekli. Gençken Omar, ah yaşlandığımda vakit ayıracağım diye düşünerek edebiyat okumayı erteledi. Sonunda vakit geldiğinde birbiri ardına romanları, kısa romanları, kısa hikayeleri ve benzeri gözden geçirmeye başladı. Şu anda önceki kararlarından pişman. Çünkü bütün bu kitapları okumadan önce öleceğinden korkuyor. Tamam, seni bağışlayalım. Ölme, oku kitaplarını. Rosalind Potter, 65 yaşında bahçıvan. Rosalind'in en sevdiği bitki çalıştığı yerde ektiği sıradan çimdir. Ne çiçek, ne ağaç, ne çalı. Sadece ama sadece göz alabildiğine çimen. Bahçelerdeki bu biyoçeşitlilik eksikliği yerel arı popülasyonlarını ciddi şekilde etkiliyor. Bunu bence direkt gönderelim. Çünkü arı popülasyonunu etkiliyor. Bu birazcık kötü. Bunu direkt hatta şimdiden marklayalım. Seni direkt gönderdim. Luigi Wah, 36 yaşında, forklift operatörü. Luigi bir devrimci, bir radikal, bir öncü halk kahramanı. Herkes tarafından sevilen nihai mazlum, değişimin öncüsü. Forklift'inde yüksek hızlarla gezinmeyi sever. Ki forklift göz önüne alındığında çok hızlı değil. Bu birazcık sıkıntı bak. Forklift'i yüksek hızlarda kullanıyor. Devrimci ve radikalci. Bu adam bizim için sıkıntı. Bunu da göndereceğim. Şimdi bu ikisini gönderdim. Omar kitap okumak istiyordu. Omar'ı bağışlayalım. Okusun kitaplarını. Bu arada Omar'ın etkilerine de bakalım. Şöyle yapalım. Şunlar bağışlayacağımız yukarıdakiler. Şunlara bir daha bakacağım. Omar'ı bağışladık. Barış ve ekonomi düzeldi. Tamam. Rosalind sadece bakın bitkiler canlandı. Çok iyi. Bağışlasaydık ne olacaktı bilmiyoruz ama bakın arı popülasyonu düzelmiş demek ki. Lift operatörü barış yükseldi ama ekonomiyi düşürdü. Tamam. Oliver'ı da gönderelim bence. Ekonomiyi de düzeltirim. Hırsızmış da. Oliver'ı da gönder. Bakalım Oliver'ın etkisi ne oldu? Barış sağlandı, ekonomi düştü. Ekonomiyi çok düşürdük. Peki dikkat etmem gerekiyor. Ivo barmen. Barmeni bağışlayalım ya. Bir şeyler yapıyor kendince. Bunu bağışla bakalım. Ekonomi düzelmiştir umuyorum. Bakalım. Oo, hem barış düştü hem de kalpten gitti. Baya kötü seçimler yaptık bugün. Peki. Biyokimyacı tavuk gribine çare bulmaya çalışıyor. Şöyle bir sorunu var, madde bağımlısı. Bunu nasıl yaparız bilmiyorum. Yani her şeyi de batırabilir, her şeyi toparlayabilir bu adam. Bağışla ya. Korktum, yapacak bir şey yok bu adama. Bakalım bu adamın nasıl bir etkisi var. Güzel, gribi çözecek demek ki. Ama ekosistemi ve ekonomiyi çökertiyor. Taksi şoförü tamamen destekliyorum. Uygulama tabanlı bir araç paylaşım hizmetine katılmayı düşünüyor. Katıl. Böyle şeyleri destekle. Hiçbir şey tekelleşmemeli. Seni bağışlıyorum. Ekonomimiz şahlanacak bu kadınla. Bakıyorum.
Bakın ekonomi <laughs> düzeldi. Evet, Stewart. Müzik yapıyor. Taklitçiymiş ama müzik yapıyor. Bu adam bizim için çok da büyük bir zarara uğratmaz bizi. Podcastçi var. Bu podcastçiyi de bağışlayalım. Bakalım bunların nasıl etkisi olmuş. Yakışı. Güzel. Ekonomi ve barışı sağladı adam. Bu çocuk ne yaptı? Bu çocuk da ekonomi ve barışı sağladı. Güzel. Bakalım ekside bir şeyimiz var mı? Her şey mükemmel. Nice. Günü sonlandıralım. Evet, yukarı çıkalım bakalım. Evde de düşünceler var yine. Ölüm, hoş geldin. Biliyorsun ki sanatımın peşinden gitmek bana içgörü kazandırdı. İnsanlığın ölümlülüğünü düşünüyorum. Bunların önemi kayda değer ve anlamlı. Ve şu ana kadar sonuç nedir? Düşünce karmaşası. Dinle. Ölüm gerçekten kötü bir şey mi? Herkes için daha iyi olurdu. Aslında bu insanlar gerçekten varlar mı? Geçici varlıkları. Alakalı bir sonuca yol açmaz. Hayatta ne yaparlarsa yapsınlar ya da ne başarırlarsa başarsınlar, bunların hepsi geçicidir. Devam et, seni dinleyeceğim. Kendilerini evrenin merkezi olarak kabul ederek gurur ve kibir halindeler. Yine de onlarsız güneş hala doğuyor ve batıyor. Yıldızlar patlıyor, galaksiler oluşuyor veya parçalara ayrılıyor. Bu etkinlikler için bile departmanlar var. İnsanlar yaratılışın en son noktası değillerdir. Küçük ve önemsizdirler. Ancak kendileriyle doludurlar. Her şeyin görkeminin yerini hiçbir şeyin zerreleri alamayacak. Evet. Öznel deneyimlerle nasıl yaşadıkları önemli değil. Milyonlarca, milyarlarca kişi. Herkes kendilerini benzersiz görüyor. Ve teknik olarak öyleler, sanırım. Küçük ölçekteler. Yine de fazlasıyla benzerler. Birbirinin kopyası gibiler. Benzer olayları benzer temel tepkilerle yaşıyorlar. Evren sonsuz harikalarla doluyken onlar ne deneyimleyebilirler ne de algılayabilirler. Hiçbir zaman. Hala dinliyorum, beni aldın götürdün valla. Onların varlığı, öznel deneyimleri veya anlayışları dışında bu olayları doğrulamak için bile gerekli değildir. Şu sözü biliyor musun ölüm? Ormanda bir ağaç devrilse ve etrafta bunu duyacak kimse yoksa ses çıkartır mı? Güzel, evet. Düşün ki hayat sadece insan çevresine indirgendi. Kibrin nihai yüksekliği içlerine işledi. Onların varlığının her şeyden önemli olduğunu düşünmeleri. Ağaç sadece ses çıkarmakla kalmaz. Uzun bir süredir ses çıkarıyor. Kimse etrafta yokken büyüdü. Bir hayat yaşadı. Bunların hiçbiri insanlığın tanık etmek için orada olmasını gerektirmez. Her şeye katılıyorum. Ek olarak günlük incelemeyi de yapabilir miyiz? Pekala. Dosyaları toparlamama izin ver. Onları kesinlikle burada bir yere koymuştum. Burada. Ah, evet. Bugün kesinlikle her şeyi doğru yaptın. Çok titiz bir çalışma. Mutlu musun? Aman tanrım, bunun için yaşıyorum. Bazen seni hiç anlamıyorum.
Evet. Böylece toplantımız sona erdi. İyi geceler ölüm. İyi geceler patron. Beni tanıyamazsın. Ben Davy Jones. Eğer 400 gold'umu verdi. Şey hala kapalı. Hadi takvim de alalım. Takvimimiz de olsun. Evet, buradan çıkalım. Evdeki düşünceler. Elin yoruldu mu? Parmakların sertleşiyor mu? Bir süredir tıklıyorsun. Evet, biraz. Belki de kısa bir ara verme zamanı geldi. Biraz aklını topla, biraz uzan. Bir saniyeliğine uzaklaşsan dünya patlamaz muhtemelen. Önemsediğin için teşekkürler. Sorun değil. Seni buraya getirmek o kadar kolay olmadı. Ofise ait olduğun yere. Ben kimle konuşuyorum lan? Neyse, günü sonlandır. Evet, ofisimize inelim bakalım. Takvimimiz de burada. Takvimi de şuraya bir yere mi koysak? Masamız çok doldu. Bu masayı biraz toparlamak istiyorum. Bir saniye. Domuz masaya giriyor mu? Güzel. Parayı da buraya at. Tamam. Oyuncağım burada kalsın. Bunu çevireyim böyle. Tamam. Takvimimiz şurada kalsın. Ya da şuraya koyalım. Burada sallarım bunu böyle. Dünya ne durumda? Ekonomi, insanlar, ağaçlar, barış, her şey çok güzel. Mesajlara bakalım. Karga haber. Arıların dönüşü bol elma hasadını yanında getirdi. O sadece çimleri büyüten kadını öldürdük. Doğa bayağı canlandı. Spor köşesi. Boanerges the Magnus ile oynadığı son maçta sakatlandı. Boanerges'in 6. sıradaki hit podcast Creed Comrades'in sunucusu olduğu ortaya çıktı. Allah Allah. Adam ifşalanmış. Biyokimyacı yangında neredeyse ölüyordu. Kaçan bir kediyi takip ederek yangından kurtulmayı başardı. Yarının bilimi. Kurtulduk mu? Genç biyokimyacı tavuk gribinin aşısını buldu. Çok iyi, müthiş olmuş onu bağışlamamız. Lahana kafa 45. Yerel bir şirketin bağışı sayesinde kuş gribi aşısı artık ücretsiz. Mükemmel. Dikkatsiz forklift operatörü uçurumdan aşağıya sürdü. Okey. Yerel bar, barmenin nitrogliserin şişesini vodka sanıp düşürmesinin ardından havaya uçtu. Okey. <laughs> Adamı öldürmeyelim dedik, adam havaya uçurmuş. Kötü şöhretli kimlik hırsızı ortadan kayboldu. Ama tam olarak öldü diyebilir miyiz? Asla bilemeyeceğiz. MeTube, merhaba Stu. Harika cover şarkılardan oluşan kanalıma hoş geldiniz. Dövüş oyunu geliştiricileri Toolshed, gelecek olan Büyük Biçici 5 için yeni bir lig duyurdu. Okey. Bakalım ne mesajımız var. Ölüm. Bugün gelen oldukça az profil var. Bir şeyler fena halde ters. Tetikte ol. Bir insan ölmek zorunda. Kader. Peki bir şeyler sıkıntıda. Scott, 35 yaşında diş hekimi.
Diş hekimi olarak çalışıyor ancak bazen bilim adamı olmadığı için pişmanlık duyuyor. Kariyer değiştirmek için çok geç olduğunu düşünerek ara sıra yeni diş dolgu malzemeleri icat etmeye çalışarak bilime olan açlığını gideriyor. İyi bir insan. Raiko, 32 yaşında dijital sporcu. 6 çocuk babası Raiko, Büyük Biçici 4 için 8 kez şampiyonluk unvanı kazandı ve onu söz konusu dövüş oyununda hakim olan dünyanın en iyisi yaptı. Emekli olduktan sonra yaş nedeniyle turnuva yorumlarına ve yeni oyunculara koçluk yapmaya yöneldi. Şimdi bu çocuk da iyi, bu adam da iyi. Ama bu adam iki birazcık sıkıntı. Niye diye diyeceksiniz. Diş dolgu malzemeleri icat etmeye çalışıyor. O yüzden bu adam iki sıkıntı, yani kötü bir şey de icat edebilir. Kendi kendine bir şeyler deniyor yani. O yüzden bu adamı öldüreceğim. Bu e-sporcuyu da bağışlayalım. Sana bir de bıyık çizeyim mi? Bala bıyıklı e-sporcu. Tamam. Bakalım neyi değiştirmiş? Barış ve ekonomi arttı. Büyük ihtimal bunda sağlığımız düştü. Aynen. Peki. Gönderelim. Seçimleri onayla. Patrona çıkalım. Neymiş sıkıntı ne patron? Ölüm. Garip hissediyorum. Kafam karışık ama nedenini anlayamıyorum. Bir şey bekliyor gibiyim. Ama ne? Gerçekten bilmiyorum. Romanın hakkında gergin misin patron? Ah, roman. Evet. Yaratıcılık kaygısı canımı yakıyor olabilir. Ah, neredeyse yorulmuş olmalıyım. Belki de normal işlerimize dönmeliyiz. Ya da kendini iyi hissetmiyorsan atlayabiliriz. Evet. Gerçekten önemli mi? Daha fazlasını söyleyemem. Ben şu anda ne yapmam gerektiğinden emin değilim. Yani sanırım bu kadar. İyi geceler. Patron iyice uçuyor. <laughs> Tamam patron. Aşağı inelim bakalım. Yine bir şeyler alalım. Ampu'nun gözü var. Çöl faresi var. Hadi çöl faresini de alalım. Bunları da alamıyoruz bunları da. Yukarı çıkalım. Bar da kapalı. Evet. Günü sonlandır. Death and Taxes'ın bu bölümünü burada bitirelim. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenip abone olup yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.